Anneannem gene çiçekleriyle uğraşmaya başlamış. Kolay gelsin anneanne.
Sağ ol kızım.
<laughs> Gene kızların çiçeklerine uğraşıyorsun.
Evet, çok güneş gelmiş, susuzluktan bayılmak üzereler.
Evet. <laughs> Peki çiçeklerimizi tanıtır mısın?
Tabii ki.
Evet, en baştan isimleriyle başlayalım. Ben tutacağım.
Bu lilyum. Bak bu sene daha ilk çiçeğimiz.
Adı ne?
Lilyum.
Lilyum. Başka?
Burada sardunyalarımız var. Baksana.
Kara hindibamız var mı?
Bunların yok. Bunların bakımlarını yapacağız ki bize güzel güzel çiçek açsınlar. Oh benim güzellerim. Onları çok seviyorum.
Onlar senin bebeğin senin.
Sardunyaları sana anlatayım Yağmurcuğum. Sardunyalar.
Tamam, hemen dinliyorum. Şöyle çiçekleri de gösterelim.
Sardunyalar
Evet.
mutlu, huzurlu evlerde çok fazla çiçek açarlarmış.
Sarbunya bunlar mı?
Sardunya. Bakar mısın?
Sardunya. Hı.
Bunların çiçekleri de
Bunlar maşallah bayağı <laughs> açmış.
bunların çiçekleri dökülmeye başladığı anda hemen böyle kırıp atacaksın. Hatta şöyle yapabilirsin. Saksının dibine, herhangi bir saksının dibine koyarak gübre yapabilirsin.
Tamam. Peki e, bu çiçeğimizin adı ne?
Dönüştürmüş olursun.
Bu.
Onun ismini bilmiyorum kuzum. Bu çiç bu kauçuk.
Bu. Kauçuk.
Kauçuğumuz. Bak orada da mum çiçeğimiz var.
Bu ne? Bu.
O da güzel bir süs çiçeği. Bak burada mum çiçeğimiz var. Gel sana göstereyim.
Hani bu çiçeğimizi göster.
Bakar mısın?
Bu mu?
Ablası bakar mısın? Yeni çiçek açmaya başladılar.
<gasps> Ay, telefonu sandım. Ay, çok tatlı.
O kadar güzel kokusu var ki bunun, mis mis.
Bakayım. Hmm, mis gibi kokuyor.
Şimdi biraz güneş alsın diye dışarıya çıkardık.
Güneş yok ki burada.
Güneş çıkacak. Bu tarafa dönecek.
İçeride miydi bu?
Birazcık evet içeride duruyordu salon çiçeği. Birazcık dışarıyla buluşsun istedim.
Şöyle komple uzunluğuyla göstereyim. Sen de yanına geç. Şu şekilde. Evet, koklasın anneannem de. Oh, çok güzel kokuyor ama az geliyor kokusu.
Oh, çok güzel, dehşet kokusu var.
Buram buram gelemiyor.
Bu akşamları kapanıyor.
Oh.
Sabahları açtığı anda çiçek fışkırıyor.
Çiçek fışkırıyor.
Kokusu fışkırıyor. Mis kokuyor.
Mum zaten akşam karanlık yerde acaba şey olduğu için mi öyle?
Karanlıkta kapanıyor.
Hmm. Peki bu çiçeğin adı ne?
Onun adı Nergis.
Nergis. Bu da Nergis o zaman.
O da çok güzel. Evet. Onlar aslında bahçe, bahçe çiçekleri.
Evet, Nergis. Şu.
Ama balkonda da çok güzel oluyor. Çok seviyoruz.
Evet.
Kokusu çok güzel.
Peki bu?
O da kurdele çiçeği.
Kurdele çiçeği. Evet, çiçeklerimizi o zaman sulayalım. Bunların adı neydi ya?
Evet. Sardunya.
Sardunyalarını da renk renk çok güzel açmışlar.
Evet, çok güzeller. Bak mesela bu. Bu şu anda dökülmeye başlamış.
Koyalım mı o zaman?
Bunu,
Şöyle şöyle koparıyormuşuz.
bunu buradan kırıyorsun.
Şuna koyalım bence.
Şunun dibinde gübreye dönüşmesi için bırakıyorum.
Tamam, çiçeklerimizi sulayalım. Yapraklarını ve çiçeklerini satmamız doğru mu?
Hayır.
Belki yaprakları da biraz su alır. Güzel olur bence.
Evet, serinlesinler.
Evet, ben hep öyle yapıyorum.
Şu an öğlen güneşi daha balkonumuza gelmedi. Gelmeden güzel suya doyuralım bunları.
Hı, şöyle. Ve çiçekleri böyle uzaktan sularsanız sen anlat hatta anneanne.
Rahatlasın. Köküne yakın sulamıyorsun. Etrafından suluyorsun. Suyunu çekiyor. Altından suyu çıkmaya başladığı zaman yeterli. Bu yaz ayları için geçerli.
Bu çiçeğimizin adını biliyor musun?
Daha evde. Yok, ismini bilmiyorum. Değişik bir ismi var. Çok aklımda kalan bir ismi yok.
Tamam, bilenler yazabilir o zaman. Bilmiyorsan. Bunun yaprakları biraz toz olmuş bence. Bunları yıkayalım.
Şimdi yıkayacağım onunla.
Ay, arkaya düşüyordum.
Şimdi ona da geliyor sıra. Sırayla.
Tamam. Bunun dibine şey yaptın anneanne.
Sulamadım daha.
Tamam.
Şimdi böyle sırayla gittiğim için.
Bana ver.
Al Yağmurcuğum, sen de sula.
Tamam, teşekkür ederim. O zaman sulayalım. İlk bununla başlayalım. Dibini suluyorum değil mi?
Evet.
Bu çilek mi?
Evet, o da çileğimiz.
Sulayayım mı?
Sula. Evet.
Şöyle dipten değil dedik.
Çok tazikli su açmadan böyle hafif hafif suyla.
Biraz da yaprağını yapalım. Hop, bura, bu biraz kalın olduğu için biraz fazla su istiyor.
Ah benim <laughs> saksımız büyük olduğu için evet biraz fazla su istiyor.
Çileğimizi şöyle koyalım. Şöyle.
Sen de benim çiçeğimsin Yağmur.
<laughs> Sen de her şeyimsin anneanne.
Güzel kızlarım benim.
Tamam. Şimdi yaprağını ıslatıyoruz.
Hı hı. O küçücük ellerinle ne kadar mutlu olmuşlardır onlar şimdi.
Güzelce. Oh. <laughs> Kameraya su gelmesin de. Sonra iyice elimle temizlerim tozlarını. İlk bir ıslatalım. Ay, ferahlasınlar. Çok tatlılar.
Evet.
En sevdiğiniz çiçeği de yorumlara yazabilirsiniz. Değil mi anneanne?
Evet.
<laughs> Senin en sevdiğin çiçek ne anneanne?
Ben hepsini çok seviyorum. Hepsini ayrı ayrı seviyorum.
Anneannemin evinde bir milyon tane çiçek falan vardır bence. Ay, koluma geldi.
Yarın da salonumdaki çiçekleri çekebiliriz ve akvaryumum, balıklarımı.
Evet, onları da çekebiliriz.
Aa, bir de bir sürpriz, sürprizimiz var size.
Belki vlog da isterseniz çekebiliriz.
Şimdi size bir soru soruyorum. Melo ne olabilir? Yarın Melo'nun, e, Melo'nun ne olacağıyla ilgili düşüncelerinizi bekliyorum.
Melon'un ne olduğunu mu?
Evet.
Tamam, ben söylemiştim onu bir videoda galiba.
Sonra Melo'lu günlerimiz başlayacak.
Evet.
Yağmurcuğum alabilirsin.
Teşekkür ederim.
Şey değil canım.
Evet, anneannemi izlemeye devam edelim o zaman. Çileğimizi.
Evet, çiçeklerimizi güzel güzel ıslatalım ve kopartmayalım, değil mi anneanne?
Tabii ki.
Ay düşüyordum.
Onları ne kadar seversen onlar o kadar sana çiçek verir.
Ben de o zaman anneanneme yardım edeyim kurulayarak. Kurulayım, kurulamayayım da tozlarını temizleyeyim şöyle. Su değdi, el de değsin. Ay, ıslanıyoruz.
Tamam. Şimdi istersen çıkabilirsin Yağmurcuğum. Birazcık yukarıya ıslattım.
O zaman çıkıyorum.
Görüşmek üzere.
Ay. Görüşürüz ya anneanne. Bay bay, çiçeklerle görüşürüz diyor size. Görüşürüz.